Ama o bitkiler susuzsa size bağırırlar. Siz onu duymazsanız hep aksayan yönleriyle sektörü ayakta tutmak çok kolay değil. Her çiçek alan kişiyi mutlu etmek için kurulu bir düzenimiz var. Çiçek bir ihtiyaçtır ama ruh için. Çiçek tabii bizim doğduğumdan beri bütün hayatımı kaplayan bir şey. Zerafet, keyif, mutluluk ve ruh zenginliği. İçinde yoğrulunca, canlı bir şeyle de uğraşınca insan her gün bazı şeyleri aynı yapsa da her sabah tekrar sizi sıfırdan tekrar başlatıyor. Çünkü yaşayan bir şeyle beraber olunca insan o duygu yoğunluğunu hiçbir zaman kaybetmiyor. Dinamizm sizi yıllarca bu işi yapsanız da ilk günkü heyecanınızdan hiçbir şey kaybettirmiyor. Cüneyd Bey Hikmet Okul'un oğludur. Yani bunu neden vurguluyorum? Çünkü bu sektör içerisinde olan insanların herkesin bildiği bir isimdir. Babam 1950 yılında amcamlarla beraber çiçek sektöründe üretime başlamışız. 1955 yılında çiçek kooperatifini kurmuşlar. Interflora, Ticaret Odası'nda meclis üyelikleri, yani bu sektörün içerisinde en önde olan insanlardan biri olmuştur. Biz de o bayrağı daha yukarıya çıkartmak için çaba sarf eden ikinci nesiliz.
Yani ne kadar uğraşsam da bu sektörün dışında kalamadım ve tekrar buraya geri dönmüş olduk. En fazla <laughs> bir sene dayanabildim. Çünkü doğduğumuzdan beri bu işin içerisinde olduğumuz için bu bizim için nefes alma. Yani duvarların arasında da yaşayamıyorum. Biz tabii ki <laughs> İstanbul'da bu üretim tesisimiz bizim Etiler Ulus'ta 100 bin metrekarelik bir çiftliğimiz var. Üretimi 1950'den 2000'li yıllara kadar orada yaptık. O ailenin, bütün ailenin çiftliğiydi. Yıllarca biz sektörde toptancı olarak yer aldık. Bütün Türkiye'ye dağıtım, üretim, pazarlama, planlama ve bunun dışında yurt dışında da şu anda halihazırda Türkmenistan'da bir firmam var. O Türkmenistan'daki firmam Nema Peyzaj Hizmet olarak Cumhurbaşkanı'nın 15 yıldır saraylarına bakıyoruz. 250 kişi de orada çalışıyor. İstanbul Çiçekleri bir proje olarak geldi ve projeyi düşünmeye başladık. Yani nasıl esasında projenin birkaç tane kelime başlıkları var, cümle başlıkları var diyebilirim. Kaliteyi uygun fiyata vermek gibi bir şeyimiz var. İkincisi misyonumuzun içerisinde de bütün dükkanlarda, kiosklarımızda çalışan elemanların tamamı üniversite kız öğrenciler ve bayanlar. Bir pozitif ayrımcılık yapmaya çalıştık. Yurtlarda kalan kızlarımızı araştırdık. Onlardan çalışmak isteyenleri bulup eğitimler vererek hem iş imkanı sağlamak hem de geleceğe hazırlamak. Çünkü ben hayatımda böyle gördüm. Yani hem okumak hem çalışmak ikisi bir arada mümkün. Çünkü sadece belli bir şekilde üniversitede yıllarınız geçebiliyor ama yani çalışma hayatına geç başlamak çok büyük bir dezavantaj. Hele şu zamanki dönemde. Onun için hem çalışmak hem de üniversiteye devam etmek bizim için doğru bir misyon olduğunu düşündük ve İstanbul Çiçekleri'nde üniversiteli kız öğrencilere yer verdik. İstanbul dışından gelen yurtlarda kalan çocukları işte belli bir yaşa geldikten sonra tekrar ticaret hayatına dönmek isteyen bayanlar. Bütün bunlarda yani bizim bir hikayemiz var yani. Gökkuşağının renkleri gibi. Yani hiç ayrım yapmamaya özellikle dikkat ediyoruz. Ne olursan ol, yani gel.
İlk önce benim tek önemli kıstasım şu: aşk. Yani ne yaparsan yap, aşk ile yap. Eğer bu varsa insanın içerisinde, ilk önce eğitilebilmek için bu aşkın olması lazım. Aşk yoksa eğitim olmuyor yani. O sevda, o istek olmadan gerisini üst üste yani ekleyemiyorsunuz yani. O her bir ürüne ne kadar emek sarf edildiğini bildikleri zaman işte onu o zaman mücevher gibi tutuyorlar ve müşteriye o şekilde veriyorlar. Bizim tek şeyimiz, dükkanlarda kızlarımıza şunu söylüyoruz. Siz o dükkanı da çalışan tek eleman olarak o dükkanın patronusunuz. Ve oradaki bütün canlılar size emanet. Emanet çok önemli bir şeydir. Onunla ilgili altını sürekli çiziyoruz. Siz öğlen olur, yemek yersiniz, su içersiniz. Akşam eve gidersiniz, su içersiniz. İstediğiniz zaman siz kendiniz bunu hallediyorsunuz. Ama o bitkiler susuzsa size bağırırlar. Siz onu duymazsanız, eğer onların ölümüne neden olursanız bunun vebali yüksek olur. Onun için o çiçeklere, o canlılara kendinize baktığınızdan daha iyi bakmanız lazım. Neden? Çünkü emanet. Biz İstanbul'da 60 noktadayız. Bunun dışında belli marketlerde de İstanbul Çiçekleri olarak satıştayız. Yeni bazı projeler var. Bunlara ek olarak gelecek ama projeleri çok üzerinden geçiyoruz. Çünkü kaliteden ödün vermemek bizim en önemli kıstasımız. O küçük kiosklar görüyor insanlar, halkımız. Yani o kioskların arkasında esasında devasa bir planlama, üretim işlemi olan bir sistematik oluşturduk. Tabii ki genişleme ile alakalı yeni planlamalarımız var. Planlamalarımızı sürekli revize ediyoruz. Özel günlerde iyi teveccühler alıyoruz halktan. Biz de daha iyi yapabilmek için uğraşı içerisindeyiz ama bir tek kıstasım hep hiçbir zaman yani kenara koyabileceğim bir şey değil, kalite. Yani bizden her çiçek alan kişiyi mutlu etmek için kurulu bir düzenimiz var. Yani şikayet olduğu anda kırmızı alarmlar çekiliyor ve nerede hata yapıldı onu bulmaya çalışıyoruz. Biz bir sene içerisindeki bütün geçirdiğimiz zamanlamalarda hata varsa hataları, işte burada daha iyi olabilirdik. Bütün bunların hepsini yani bir program dahilinde planlamayla artık bundan mesela şöyle bir şey örnek verebilirim. Biz Anneler Günü çalışıyoruz şu anda.
Anneler Günü forecastlerini çalışıyoruz. Ne satacağımızı %97 oranında biliyoruz. Ne kadar satabileceğimizi de biliyoruz. Yani benim için algoritma çalışmaları, işte tüm bunlar beraber çalışıyor. Yani daha iyi nasıl yapabiliriz onun derdindeyiz. Daha sonra işte şu anda internet de aktif olarak devam ediyor. Büyütme konusu burada tam bir sistematikleri oluşturduktan sonra bir anda daha geniş yelpazeye çıkma planımız var. Yani İstanbul Çiçekleri İzmir'de, İstanbul Çiçekleri Ankara'da, İstanbul Çiçekleri Adana'da. Yani bizi istiyorlar o taraflara. Çok gelen talep var, çok görüşmelerimiz var ama lütfen diyoruz bize biraz zaman verin, ondan sonra gereğini yaparak işbirliğine geçebiliriz diye. Anneler Günü yani buket olarak söyleyebilirim ama toplamında yani bir Anneler Günü'nde 50.000 parça buket, saksı bitkisi, yani aksesuar, böyle bir planlamamız var. Böyle bir yelpazemiz var. Kadınlar Günü için daha farklı yüzdesel şeyimiz var. Yani şöyle bir şey var. Kadınlar Günü'nde satan şeylerle Anneler Günü'nde satanlar farklı, Sevgililer Günü farklı, Öğretmenler Günü'nde dördüncü özel yani büyük gün, o da farklı. Ama biz her seferinde adetsel olarak gelişiyoruz. Fakat son 8 aydır ülkenin içerisinde olan enflasyonist dönemde biz fiyatlarımızı arttırmamak için direniyoruz. Çünkü çiçek bir ihtiyaçtır. Ama ruh için biraz daha manevi bir şey. Onun için biz halkın geneline bu uygun fiyatlı yaymanın derdindeyiz. Yani çiçek pahalı alamıyoruzu kırmanın derdindeyiz. Yani herkese fiyatı uygun tutabilmek için uğraşıp bir çiçekle buluşturmanın çabasını sarf ediyoruz. Şöyle bir mesaj daha verebiliriz. Kendinizi sevin ve kendinizi ödüllendirin. Yani bizim Türkiye'de bir şey var. Yani hep hediyelik gidiyor. Ama hiç kendine hediye alamıyor insanlar. Önemli olan kendine de hediye alıp kendinin de ondan beslenmesini, evine gidip o vazoya o çiçeğini koyup evde otururken ondan keyif almamızı da öğrenmemiz lazım. Biraz kendimizi sevmekle alakalı. Ben hep böyle görüyorum. Yani bize çok soru soruyorlar şey olarak. İşte siz çiçekli, yani ben çiçekten anlamıyorum. Eve giderim çiçek, eşimle beraber, çocuklarım falan, yani biz de o çiçek, hani terzi söküğünü dikemez ya, bizde böyle bir şey değil yani. O çiçeği ben evde de yaşayacağım. Çok güzel bir işte lale gördüm. Yani özel bir seri, özel bir renk. Onu muhakkak bir buket de olsa evime taşıyıp onun keyfini orada yaşarım yani.
Profesyonel yapmasalar da yani muhakkak yani toprak hakikaten enerjiyi alan bir şey. Yani enerji derken elektriği alan bir şey. Yani toprakla uğraşmak insana sıhhat verir. Biz işte Ulus'taki çiftliği derken biz yazın orada yalın ayak yürürdük. Hiç hastalanma, hiçbir şey, hani ciddi derecede sıhhatli büyüdük. Hastalık nedir bilmiyorduk. Daha sonraları işte yani topraktan biraz daha kopmaya başladığınız zaman öbür şeyler başlıyor yani. Meyve fidanı dikmekten tutun herhangi bir bitkiyi dikmek, o bitkinin büyümesini izlemek, işte o diktiği meyve fidanından belki yıl içerisinde 10 kilo 15 kilo yediği herhangi bir meyvenin hiçbir anlamı olmadığını, o meyve diktiği meyve fidanından 3 tane içinden aldığı zaman o hazzı yani hiçbir şeye değişmeyebilir. Yani o çok özel, insanın ruhuna hitap eden çok özel şeyler bunlar. Toplum gitgide kentselleştikçe bunları yaşayamıyor ve sinir şeyleri yükseliyor. İnsanlar rahatlayamıyor. Yani sürekli elektrik yükleniyor. Sürekli elektrik yükleniyor. Bunun sonucu da işte çok keyifli olmuyoruz. Yani insan <laughs> ilişkilerinde biraz sinirli oluyoruz. Bunlarla rahatlamak gerekiyor.